Şu gazozu iyice çalkalayayım da şu enayi 10 liraya açar, kendi üstüne patlatır. Zaten çok mal. Hiç de sevmiyorum. Gerizekalı. Gel buraya. Sana para vereceğim mal. Abi, abi, abi. Hadi paramı ver. Önce gazozu aç. Tamam abi. Al. Ama ben bunu nasıl açacağım? Gel gazozu göstereyim. Bunu alacaksın. Tak diye vuracaksın. Tamam abi. Böyle mi? Evet. Hadi aç. Tamam abi. Aa, aa, aa.